Beyaz bayrak şimdi havada. Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. Bir numaralı Blue Heart rakiplerinin yedi sekiz boy kadar gerisinde koşuya başladı. Çok iyi çıkış yapansa içeriden gelme avantajını iyi kullanan üç numaralı Pamukkale oldu. İkincide sokulan dört numaralı Teyra Baz önünde koşunun liderliğini yapıyor. Teyra Baz'ın üç dört boy kadar gerisinde bin iki yüz geçirmek üzereyken iç kulvarda altı numaralı Ateş gibi var. Hemen dışında dördüncü tutunmaya çalışan yedi numaralı Annabella'yı izliyorum. bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Guardian, üç dört boy kadar geride sekiz numaralı Anadolu Baharı uzak farklı geride. Son sırada bir numaralı Blue Heart şeklinde Taylar bini geçiyor. üç numaralı Pamukkale kaçıyor. Fark iki buçuk boy kadar. Ortada dört numaralı Teyra Baz. İkincilikte sekiz yüz geçirmek üzereyken üçüncülüğe altı numaralı Ateş gibi sokuldu. Bariyer dibinde dördüncülükte iki numaralı Guardian var. sekiz yüz geçirken hemen dışında yedi numaralı Annabella. Bu ikinin üç boy kadar gerisinde sekiz numaralı Anadolu Baharı uzak farklı geride. Son sırada bir numaralı Blue Heart şeklinde düzlüğe yaklaşırken üç numaralı Pamukkale bir anda tempo yükseltti. İkincilikteki rakibi altı numaralı Ateş gibi olan farkı düzlüğün hemen başında beş altı boya kadar çıkardı bu isim. İkincilikteki altı numaralı Ateş gibi'nin iki buçuk boy kadar gerisinde. Üçüncülükte iki numaralı Guardian var. Bariyer dibine daldı sekiz numaralı Anadolu Baharı. Ortada yedi numaralı Annabella. Buralarda rakiplerin gerisinde kalan dört numaralı Teyra Baz. Pistin ortasına yakın üç numaralı Pamukkale iki yüze doğru yaklaşırken liderini koruyor. Farklar biraz azalmaya başladı. Özellikle dış kulvardan altı numaralı Ateş gibi onun dışına dolanan iki numaralı Guardian ve bariyer dibine dalan sekiz numaralı Anadolu Baharı ki şimdi içeriden sekiz numaralı Anadolu Baharı etkili ataklarla geldi. Bir anda transit şekilde rakiplerinden kurtulan sekiz numaralı Anadolu Baharı yarış hayatının ilk startında sonlarda farkı hızla üç boya kadar çıkartarak koşuyu kazanıyor. altı numaralı Ateş gibi ikinci, iki numaralı Guardian üçüncü, üç numaralı Pamukkale koşudan dördüncü olarak ayrıldı. yedi numaralı Annabella tabelayı tamamladı. Gecenin beşinci koşusu Maiden mücadelede bu koşuyla birlikte yarış hayatına başlangıç yapan sekiz numaralı Anadolu Baharı jokeyi Ayhan Kurşun'la kazandı.